Şimdi uzun zamandır dünyanın gündeminde olan dijital güvenlik ve dijital egemenlik konularını ele alacağız. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık yayınımızda. Sayın Ali Murat Kırık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seda Hanım, merhaba. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi bayramlar diliyoruz size öncelikle.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi dijital güvenlik konusu uzun zamandır gündemde olan bir konu ve ülkeler artık bu konuyla ilgili girişimlerde bulunmaya da başladılar.
Teşekkür ederim.
Son olarak Amerika Birleşik Devletleri altmış ülkeyle bir araya gelerek bir e, internetin geleceği platformu girişimi oluşturdu. altmış demokratik ülkenin içinde bulunduğu bir girişim olarak nitelendiriliyor ve aynı zamanda internetin NATO'su olarak da adlandırıldı bu girişim. E, bir yandan da Rusya ve Çin Büyük Avrasya Ortaklığı metni imzalamışlardı ve burada dijital egemenlik vurgusu yaptılar ve özellikle güvenlik konusuna burada da dikkat çektiler. Dolayısıyla Türkiye bunun neresinde olacak ve dijital güvenlik ne anlam ifade ediyor bize konularını sizle birlikte değerlendirmek istiyoruz. Öncelikle bu güvenlik nasıl sağlanır ve dijital güvenlik ne demek aslında? Buradan başlayalım isterseniz.
Dijital güvenlik aslında e, dijital mecralarda dediğim gibi kişilerin verilerinin korunması, itibarlarının korunması, bunun dışında e, diğer dediğim gibi içerikler, fotoğraflar, görüntüler, e, bunun dışında e, devletlere ait işte dediğim gibi kişisel veriler, bilgiler, bunların hepsi aslında tümü dijital güvenlik kapsamında yer almaktadır. Dijital güvenlik illa e, dediğimiz gibi bir veri ya da bilginin çalınması anlamına gelmemektedir. Aynı şekilde e, bugün ülkelerin de e, birinci noktada hedeflediği özellikle dijital demokrasi anlamında da ciddi e, beraberlikleri e, birlikte e, ortaya koymaktadır. Sizin de belirttiğiniz gibi e, bugün dijital güvenlik adına yapılan çalışmalara baktığımızda aslında bunların bireysel olarak da yer aldığını görüyoruz, kurumsal olarak da yer aldığını görüyoruz, ülkeler açısından da değerlendirildiğini görüyoruz. Ancak burada e, tabii ki internetin geleceğinin konuşulması, internetin dijital dünyanın güvenliğinin konuşulması son derece önemli. Ama bunun nasıl ve ne şekilde gerçekleştirileceğinin altını çizmemiz gerekir. Yani evet, bugün gerçekten e, çoğumuz eleştiriyoruz dijital dünyayı, dijital dünyadaki hak ihlallerinin var olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama e, bunu gerçekleştirecek ülke Amerika Birleşik Devletleri midir? Ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği işte dediğim gibi altmış ülkenin e, imzaladığı bildirge midir? Bu biraz soru işareti diye düşünüyorum ben e, Seda Hanım. Çünkü bugün baktığımızda kişisel veri ihlallerinin çok yoğun şekilde yaşandığı, e, spekülasyonların çok yoğun görüldüğü, bunun dışında sosyal medya mecralarının da e, bir şekilde merkezinin olduğu Amerika Birleşik Devletleri e, geçmişte de çok farklı olaylarla gündeme gelmişti. E, biliyorsunuz sosyal medya şirketlerinin merkezi buradadır. Bununla birlikte bu merkezlerden veri aktarımı, bilgi akışı sağlanmaktadır. E, sosyal medya şirketlerinin topladığı, elde ettiği verilerin C I A ile paylaşıldığına dair de ciddi iddialar bulunmakta. Hani dolayısıyla Seda Hanım, artıları eksileri değerlendirdiğinizde hakikaten internetin geleceği, kişi hak ve özgürlüklerinin dijital dünyada korunması açısından bakıldığında ben bu bildirgenin çok faydalı olduğunu düşünenlerdenim açıkçası bakılırsa. Ama e, Amerika'nın başını çektiği bir yapının e, bu noktada işte düşünce ifade özgürlüğünün korunması, kişisel verilerin korunması e, gibi ilkeleri ortaya koyması biraz bana tezat geliyor, çelişki geliyor açıkçasını söylemek gerekirse. Zaten e, Rusya ve Çin'in de aslında e, işbirliği içerisine girdiği nokta tam da burada. E, sizin de dediğiniz gibi e, Rusya ve Çin de aslında e, dijital dünyanın, internetin geleceği adına e, birlikte çalışmalar yürütüyorlar. Şu an baktığımızda bir Amerikan tekeli var. E, bugün dijital dünyada da bunun varlığını görüyoruz açıkçası. Sosyal medyada da bunu görüyoruz, internet ortamında da bunu görüyoruz. Yani bugün e, bir video paylaşım sitesine içerik koyuyorsunuz. İki dakika sonra, iki gün sonra bu içerik kaldırılıyor. Niye? İşte e, ilkelerimizle uyuşmadığından dolayı. Şimdi Seda Hanım, bunu sormamız lazım. Hangi ilkeler? Bu ilkeleri kim ortaya atmış? Bu ilkelerle e, dediğim gibi ülke çıkarları, devlet menfaatleri örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? Ya da diğer ülkelerin menfaatleri örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? Bunu sorgulamamız, soruşturmamız gerekir. Bir de sizin de belirttiğiniz gibi şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin daha çok uzağa gitmemize gerek yok. Başkanlık seçim sürecinde Biden ile Trump arasında yaşananları hepimiz gördük. O sürecin nasıl meydana geldiği, sosyal medyanın bu noktada nasıl bir taraf olduğu ve e, Trump'ın işte mesajlarını, içeriklerini nasıl sansürlediği, daha sonra hesabını nasıl askıya aldığını, bunların hepsini gördük ve yaşadık. Dolayısıyla efendim bana göre e, Amerika düşünce ve ifade özgürlüğü, sosyal medyada, dijital dünyada düşünce ve ifade özgürlüğünden bahsetmesi gereken son ülkedir diye düşünüyorum. E, ki zaten e, bu yapılan araştırmalar da bunu açık bir şekilde ortaya koymaktadır. E, dolayısıyla e, elbette ki e, fa- daha fazla ülke yer alsın, bu bildirgenin içerisine imza atsın. Ama dediğim gibi efendim, kişi hak ve özgürlükleri nasıl korunacak? Bu veriler gerçekten ülkelerin kendi sınırları içerisinde mi kalacak? Çünkü geleceğin bence en temel hususlarından bir tanesi dijital verilerdir. Bunun özellikle altını çizmemiz lazım. Çünkü efendim istihbarat artık buradan yürüyor. Sosyal medyadan, dijital dünyadan yürüyor. Dolayısıyla bunu ülke olarak da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ben e, kanaatimce bununla ilgili resmi bir açıklama yapılmadı ama bu Amerika'nın da başını çektiği ve altmış ülkenin de dediğimiz gibi e, imza attığı bu e, bildirgenin Türkiye'de de önerildi, Türkiye'de önerildiğini düşünüyorum ben açıkçası. Ama e, Türkiye'nin ben buna e, dediğim gibi imza atmadığını düşünüyorum. Çünkü Türkiye gerçekten e, dijital dünyada evet bilgiler hızlı bir şekilde paylaşılabiliyor. Daha alternatif bir medya akışı oluştu ama e, sosyal medya teröründen, dijital dünyadaki terörden çok çekti açıkçasını söylemek gerekirse. O yüzden tem- temkinli yaklaşmasını ben bu noktada son derece doğru buluyorum ki e, yarın öbür gün dediğim gibi evet bazı ülkeler bunun içerisine imza attılar. Sizin de belirttiğiniz gibi altmış bağımsız ülke, ama yarın belki bu iş e, belki çok daha farklı boyutlara ulaşacak ve imza atan ülkeler imzalarını çekme durumuna bile düşebilecekler açıkçası söylemek gerekirse.
Sayın Hocam, siyasi taahhütlerde de bulunuluyor. Ee, bildiğim kadarıyla bu ülkelerden bazı siyasi taahhütler istendi.
Evet.
Son olarak örnek vermek gerekirse Rusya'ya yönelik yaptırımlarda Rus internet siteleri, gazeteler ve çeşitli platformlar da yaptırıma uğradı. Aslında Amerika Birleşik Devletleri ve e, beraberindeki ülkelerin e, Avrasya cephesine, Asya'ya bir gözünü kapatma, bir sansür koyma gibi bir uygulaması da olmuş oluyor burada.
E, şöyle diyecektim zaten, bu bildirgeye baktığınızda daha çok Avrupa Birliği ülkelerinin e, bu bildirgeye imza attığını görüyorsunuz. Dolayısıyla Amerika ve e, Avrupa Birliği arasında meydana gelen bir akit aslında bu bildirge söz konusu. Ve burada işte dediğim gibi e, düşünsel, ideolojik bir boyutlu metin de olduğunu düşünüyorum. Yani evet gerçekten e, ben size söylediğim gibi gerçekten şuna inanabilsem, evet gerçekten özgürlüklerin korunması, kişisel verilerin korunması noktasında bu bildirgenin ortaya konması hakikaten çok büyük bir değerdir açıkçası söylemek gerekirse. Ben de e, yıllardır internet alanında, dijital dünya alanında e, çalışan akademisyen olarak bunu çok verimli ve faydalı görürüm ama e, bunun biraz daha ideolojik boyutlara ulaşması, siyasi boyutlara ulaşması açıkçası biraz e, niyetin, buradaki amacın daha farklı olduğunu e, sanki gözler önüne sürüyor. Çünkü artık dijital dünyada algı yönetimi, manipülasyon, dezenformasyon e, ve e, dijital diplomasi dediğimiz kavramların da var olduğunu görüyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz Seda Hanım? Bir ülkenin e, hesabını yaptığı bir açıklamadan dolayı kapayacak sosyal medya şirketleri. Niye? O bildirgeye imza atıldığı için. E şimdi baktığınızda neye göre doğru, kime göre doğru, kime göre yanlış? Bu hususlar, bakın yine söylüyorum, çok güncel bir olay örnek olduğu için söylüyorum Trump'ın başkanlık seçimlerinde. Bugün Trump'ın başına gelenler yarın başka bir ülkede de farklı bir şekilde cereyan edebilir. Yani aslında buradaki dert şu mudur? E, bu bildirgeye imza atan altmış ülkeyi ortak bir çatı altında toplayıp tamamen politik, ideolojik söylemleri buna göre biçimlendirip düşünceleri, fikirleri, içerikleri Amerika ve e, Amerika'nın e, güdümünde olan bu yapı üzerinden mi organize etmektir? Bunu da değerli izleyicilerimizin e, dediğim gibi bakış açısına, fikrine bırakıyorum açıkçasını söylemek gerekirse. Yani evet, e, sosyal medya, dijital dünya hak ve özgürlükler açısından son derece avantajlıdır. Kişi hak ve özgürlüklerini koruyabilmek, e, ifade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü açısından da yine tırnak içerisinde bunları söylüyorum. Siz de anlıyorsunuzdur. E, bunların var olması son derece önemli. Farklı düşüncelerin, fikirlerin ortaya çıkması son derece önemli. Ama siz e, bundan bahsedip yarın öbür gün işte dediğim gibi bir terör örgütü liderinin açıklamalarına yer verip bunu sansürlemeyip bunu olduğu gibi koyacaksınız, bunu sunacaksınız ama yarın bir devlet liderinin yapmış olduğu, devletinin âli menfaatleri, çıkarları doğrultusunda yapmış olduğu bir açıklamayı işte bizim altmış ülkeyle yaptığımız bir ortak bildirimiz var, ortak bir akdimiz var. Buna göre bu içerik doğru değildir. Dolayısıyla e, bu ülkenin belki de sosyal medyadan e, dediğim gibi ya da bu ülkenin resmi hesaplarının işte ilgili sosyal medya mecralarından çıkartılması, sansürlenmesi gereklidir diye bir açıklama yapılacak.
Hı hı.
Bunlar artık ütopya değil Seda Hanım, ben size söyleyeyim. Çünkü artık geleneksel medyanın güç kaybettiği bir dönemde dijital mecraların gücü açık bir şekilde ortadadır. Bunun altını özellikle çizmemiz gerekir. İşte bundan sonraki süreçte bu bildirge nasıl ve ne amacı hizmet edecek? Gerçekten e, metindeki maddelerdeki gibi düşünce ifade özgürlüğü, fikir hürriyeti mi korunacak? Yoksa dediğim gibi ideolojik bir kalıba mı, dijital dünyayı ideolojik bir kalıba mı, tek sesli bir kalıba mı sokacak? Bunu belki ilerleyen günlerde göreceğiz Seda Hanım ama bunu baştan işte evet çok güzel bu bildiri ortaya konsun, bütün ülkeler gelsin buna imza atsın demek için ben erken olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hele ki şu an mevcut dünya konjonktüründe, koşullarında var olan işte savaşları da göz önünde bulundurduğunuzda mutlaka şüpheyle yaklaşmamız gerekli diye düşünüyorum bu tarz bildirilere efendim, bildirgelere.
Evet, Sayın Hocam, e, aslında dünyadaki bu kamplaşma ve saflaşma dijital e, mecraya da net bir şekilde yansıdı bence. Rusya ve Çin'in açıklamaları ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ve Çin'e karşı aslında oluşturduğu bu girişim e, bunun da bir göstergesi gibi gözüküyor.
Hı hı.
Peki Türkiye kendi güvenliğini bu anlamda nasıl sağlayacak? İlla ki bir e, saflaşmanın içerisinde olmak durumundaki mi Amerika Birleşik Devletleri'nin bu e, bildirgesine katılmadı Türkiye? E, başka bir safta mı yer alacak, yoksa güvenliğini tek başına sağlaması sizin bahsettiğiniz bu konjonktürde mümkün olabilir mi?
Evet.
Biz ne yapacağız, nasıl adımlar atacağız bu konuda?
Şimdi açık söyleyeyim Seda Hanım, benim her zaman söylediğim, yıllardır ulusal kanalda da ifade ettiğim birkaç husus var. Eğer siz gerçek anlamda yerli milli teknolojilerinizi dijital dünyaya entegre etmezseniz ipinizi bir şekilde başkaları tutar. Şu an mesela ilgili sosyal medya mecraları, şirketleri, bakın hep Amerika'da olduğunu söylüyoruz. Tamamen onların güdümünde var olan bir yapıdan bahsediyoruz Seda Hanım. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekir. Yani bugün bir video, bir içerik e, direkt YouTube'dan silinebiliyor. İşte diyor ki bu diyor bizim e, kişisel kullanım politikalarımızı ihlal etmiştir deniyor. Ve daha sonra bu video kaldırılıyor. Aslında bu videoya baktığınızda belki de Türkiye'nin bir mücadelesini anlatan, Türkiye'nin haklılığını anlatan bir video. Ya da çok farklı konularda yer alan videolar. E bunlar bir anda bakabiliyorsunuz. İşte diyor ki bizim hizmet e, politikamızı e, işte dediğim gibi ihlal ettiği için diyor bu videoyu kaldırıyoruz diyor. Kime göre ve neye göre kaldırılıyor? Hem bir yandan diyeceksiniz ki düşünce ifade özgürlüğü olsun, e, ülkeler buraya gelsinler, bu ortak konsorsiyum altında birleşsinler. Onlar da dediğim gibi bunları gerçekleştirsinler. Herkes hakkını, hukukunu korusun. Birbirinin ülkeler dijital dünyada hakkını, hukukuna riayet etsin. Kendi dijital alanlarını çizebilsin diye bir bildirge oluşturacaksınız ve altmış ülke bunun içerisine girecek. Ama bir yandan da diyeceksiniz ki e, kusura bakmayın, e, bu işte bizim politikalarımızı aşıyor, politikalarımıza uygun değil deyip e, işte içerikleri, mesajları sansürleyeceksiniz. Kusura bakmayın, bu tamamen çifte standart.
Sayın Hocam, son olay sizin verdiğiniz örneğe e, takiben söylemek istedim. Ermeni soykırımı yoktur e, diyen Doğu Perinçek'in videoları kaldırıldı.
Hı hı.
Ermeni soykırımı var diyen de Amerika Birleşik Devletleri bu arada. Kimin doğrusu, kimin demokrasisi?
İşte ben de size onu söylemeye çalışıyorum. Bu sizin verdiğiniz e, somut bir örnek ama bunun dışında Seda Hanım bakın e, birçok e, şey var şu an, içerik var. Mesela benim de başıma geldi. Bir tane haber yapmışım. Bu haberde de e, sosyal medyada kirli bilgi dezenformasyonu anlatıyorum. Ve bununla ilgili de geçmişten görüntüler var efendim.
Hı hı.
Farklı e, noktalarda, farklı ülkelere ait görüntüler sanki Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşmış gibi cereyan ediyor. Bunu gösteriyor ve daha sonra e, YouTube dedi ki hizmet politikamız kapsamında bu içeriğiniz diyor e, e, kurallarımızı ihlal etmiştir. Bundan dolayı kaldırılmıştır. Bakın düşünebiliyor musunuz? Yani benim dezenformasyonu anlattığım bir video, bir içerik kaldırılabiliyor. İşte diyorum ya, az önceki örnekten ne farkı var bunun baktığınızda? Bakın diyorum yani Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta algı yönetimleri gerçekleştirebiliyor. Kirli bilgi, dezenformasyon, yalan yanlış gö- görüntüler, geçmişe dair görüntüler sanki Ukrayna'da sanki e, var olan savaşta cereyan ediyormuşçasına sunuluyor diyorum. E, benim hizmet sözleşmesine uymam, uymamam gerekçesiyle benim e, dediğim gibi videomu siliyor. Ve sizin hiçbir hak iddia etme şansınız söz konusu değil Seda Hanım. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Şunu da demesinler arkadaşlar, ya kesinlikle bir şey yanlış yapılmıştır vesaire demesin değerli izleyicilerimiz. Hani şöyle bir söz vardır: bugün bana yarın sana. İşin ucu yarın da başkalarına da dokunacak. Yani bir şekilde buna tamam diyen, buna onay veren insanların ya da ülkelerin de başına bu gelecek efendim.
Hı hı.
Bunun altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla Türkiye olarak bizim durmamız gereken nokta şu an şu. Elbette ki ben şunu diyemem. Sosyal medya mecralarını kullanmayın, e, interneti kullanmayın diyemem. Böyle bir durum söz konusu değil. Dünya artık burada. Dünyanın merkezi sosyal medya ve internet. Seda Hanım, bunun özellikle altını çizmem gerekir. Ancak şunu söyleyebilirim. Bizim alternatif oluşturmamız gerekiyor. Yani bakın bugün Türkiye gibi güçlü bir ülke neden kendi sosyal medya mecralarını sunup önce işte Türkiye Cumhuriyetlerde bunu kullandırıp daha sonra dünyaya yaymasın? Potansiyel var. Eğer Çin bunu TikTok'ta yaptıysa, bakın TikTok'u eleştirirsiniz, içeriklerine bakarsınız, kapsamına bakarsınız, artısına eksisine bakarsınız. Bunu ayrı kefeye koyuyorum. Bunu ikinci plana atıyorum. Sonuçta o bir mecra, onun kullanış amacını e, biraz içerik oluşturucuları belirliyor. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Ama Çin şunu demedi. Ya işte YouTube var, Facebook var, Instagram var. İşte ben neden bir mecra geliştireyim demedi. TikTok'u geliştirdi ve dünyada yaygın hale getirdi. Bugün belki de ilk iki sırasında, ilk üç sırasında TikTok'u da görüyor sosyal medya mecraları şirketler açısından baktığınızda.
Hı hı.
Dolayısıyla Çin bunu yapabiliyorsa Türkiye Cumhuriyeti gibi köklü bir devlet geleneğine sahip ve teknolojik açıdan e, çok önemli bir e, genç nüfusu olan bir ülke neden gerçekleştiremesin? Her şey bizde Seda Hanım. Bunun özellikle altını e, çizmemiz gerekiyor. Bundan sonra atılacak adımlarda yerli milli teknoloji hamlesi ki e, sizler de yayınlarınızda bazen bahsediyorsunuz. Yani mesela Teknofest benim çok önemsediğim bir e, hakikaten teknoloji festivali açıkçasını söylemek gerekirse.
Evet.
E, benim geleceğim var Seda Hanım. Ben herkese e, herkesi dinliyorum tabii ki, artıları eksileri. Bizler akademisyeniz. Artılarını eksilerini değerlendiriyoruz ama ülke olarak baktığımızda Seda Hanım bir potansiyelin olduğunu görüyorum açıkçası. Teknolojik olarak da var. Bizim dijital dünyada aslında hiçbir şeyden geri kalmıyoruz açıkçasına bakılırsa. Bugün diğer ülkeler için neyse Türkiye için de o. Yani sonuçta Amerika'nın sosyal medya mecraları şirketleri diyoruz ama alttan çıkan bir TikTok da var. Ve yarın öbür gün belki çok daha farklı mecralar gelişecek, gelişim gösterecek. Türkiye olarak biz de bu işin bir noktasında olabiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla ben karamsar değilim Seda Hanım. Birçok insana e, oranla karamsar olmadığımın altını çizmem gerekir. Sadece isteyelim Seda Hanım.
Hı hı.
Sadece e, hedefleyelim. Bu potansiyel bu ülkede var efendim. Öyle söyleyeyim yani.
Çok önemli.
Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Sadece ulusal milli bir dönüş içerisine girmemiz ve dediğim gibi kendi göbeğimizi kesebilecek noktaya tekrardan dönmemiz son derece önemli efendim.
Hı hı.
Bunun için de dediğim gibi çok fazla araştırma, Ar Ge çalışması yapmak önemli. Teknolojideki gelişmeleri takip etmek son derece önemli. Hani şunu demiyorum Seda Hanım. E, bu teknolojiye, e, sosyal medyaya mesafeli duralım da demiyorum ama tamamen de yanında da yer almayalım diyorum. Artıları eksileri hani hassas terazi hesabı yapalım diyorum efendim.
Hı hı.
Bunu yaptığımızda zaten göreceksiniz ülke olarak çok iyi noktalara geleceğimizi, çok başarılı işlere imza atacağımızı zaten göreceksiniz efendim. Ama mutlaka dediğim gibi efendim kendi yerli ve milli teknolojilerimizi üretmemiz bu noktada faydalı olacak. Düşünün Seda Hanım, biz üreteceğiz ve bundan sonra dünya kullanacak.
Hı hı.
Tıpkı işte Twitter'ın, tıpkı YouTube'un e, şu an dünya tarafından nasıl kullanılıyorsa ya da TikTok Çin'de üretilmesine rağmen nasıl dünyada yaygınlaştıysa Türkiye'nin de yerli ve milli bir sosyal medya mecrası neden olmasın efendim? Ben bunun olacağını düşünüyorum. Belki bugün, belki yarın ama bir şekilde bunu göreceğimizi e, ben tahmin ediyorum efendim.
Hı hı. Sayın Hocam son bir sorum olacak. Ee, çok popüler bir konu olduğu için yorumunuzu merak ediyorum. Kısa da bir süremiz kaldı ama yorumlamanızı rica edeceğim.
Evet.
Elon Musk'ın Twitter e, hamlesi çok konuşuldu e, ve ayrıca orada yapacağı düzenlemeler de merak konusu oldu. E, yorumunuz ne bu konuyla ilgili?
Şöyle söyleyeyim efendim, Elon Musk hakikaten e, çok e, muzip, aynı zamanda da efendim çok girişken bir yapıya sahip.
Hı hı.
Hiçbir zaman e, kendisi böyle bir e, şey görmediği yere, fayda yarar görmediği yere hiçbir zaman girmez açıkçası söylemek gerekirse. Burada da ben farklı hedeflerinin olduğunu düşünüyorum. Amerika'da farklı hedeflerinin var olduğunu düşünüyorum. Zaten çok geniş bir kitleye hitap edebilen, seslenebilen ve gençler tarafından da özellikle Seda Hanım idol olarak görülen bir isimden bahsediyoruz. Bunun özellikle altını çizmem gerekiyor. Mesela Twitter'da devletlere ve e, işletmelere ücretli abonelik hizmeti sunacağı ve onların artık bundan sonraki süreçte ücretli bir şekilde Twitter'dan faydalanacağını ifade etmiş. Hakikaten baktığımızda da insanların e, Twitter'dan çok daha fazla bilgi aldığını görüyoruz ama bunun dışında dezenformasyon, bilgi kirliliği konusunda da Twitter'ın ciddi anlamda eksileri söz konusuydu. Bunları düzelteceğini ifade ediyor, beyan ediyor. Amerika'ya rağmen nasıl bunları gerçekleştirebilir Seda Hanım? Açıkçası bu bir tartışma konusu ama şu bir gerçek ki Twitter'a el attı. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Twitter açısından e, baktığımızda. E, Zuckerberg'in de bundan sonra farklı hamleler içerisine ben gireceğini düşünüyorum kendi adıma. Çünkü gerçekten ileride bir sosyal medya savaşı izleyebiliriz. Bu kızışabilir. Ama ben bir sonraki hedefinin sanki Elon Musk'ın artık zaten zengin bir iş insanından bahsediyoruz. iki yüz yetmiş altı milyar dolar serveti var. Hani kırk dört milyar doları ki çıkarttığınızda ki Seda Hanım şu an satın alım işlemi gerçekleşmedi tamamen. Onun özellikle altını çizmemiz gerekir.
Hı.
Eylül-Ekim ayına kadar bu sürecin devam edeceğine dair e, avukatların da yapmış olduğu açıklamalar var Amerika gündemini takip edecek olursak. Bir anda tepetaklak olabilir, bir anda farklı bir noktaya evrilebilir, gidebilir iş. Şu an onu bilmiyoruz ama şu bir gerçek ki Elon Musk'ın hedefi siyaset. Elon Musk'ın artık bundan sonraki süreçte dünyanın en zengin iş insanı olma sıfatını zaten elinde bulunduran bir insan servetini iki üçe katlamak için neden kırk dört milyar dolar gibi çok ciddi reklam gelirleri olmayan bir mecrayı alsın? Trump'ın yaşadıklarını gördü. Trump'ın o dönem Biden karşısında ezildiğini ve gerçekten itibar suikastine uğradığını gördü. Yarın öbür gün kendi yapacağı politikalar, faaliyetler, efendim tanıtımlar, reklam kampanyaları ve diğer açıklamalar noktasında Twitter tarafından bir sansür yememek adına ben bu adımı hamleyi attığını düşünüyorum. Suyun başını tutmak için bu işlemi gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Evet, tüccar bir insan mı? Girişimci, inovatif bir insan mı? Evet, ama sadece ticaret için kırk dört milyar dolar verip bu işi almazdı, Twitter'ı almazdı diye düşünüyorum. Zaten öyle bir şey olsaydı Seda Hanım kendi mecrasını oluşturur, geliştirir. Dünyanın en zengin iş insanından bahsediyoruz. Ee, e, e, emrinin altına onlarca, yüzlerce yazılımcı alabilecek bir isimden bahsediyoruz efendim. Dolayısıyla öyle bir şey olsa zaten kendi mecrasını kurar ve dediğim gibi mass medya deyip bunu belki de bütün dünyaya sunabilirdi. Ee, ben buradaki amacının farklı olduğunu düşünüyorum. Bunu da değerli Ulusal Kanal izleyicileriyle paylaşmak istedim efendim.
Sayın Hocam çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Tekrar görüşmek üzere, size kolaylıklar.
Ben Ben teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Tekrardan tüm Ulusal Kanal ailesinin bayramını tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ediyoruz. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizlerle birlikteydi. Dijital dünyayı konuştuk. Dijital dünya.